AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, kent geneline asılan pankartlarının toplatıldığını söyledi. Büyükşehir Belediyesi zabıtasını suçladı. Hesabını 31 Mart akşamı soracağız ifadesini kullandı.
Resmi zabıta plakası arabasıyla bir kamyon, iki kamyon, üç tane zabıta arabası. Evet, görüyorsunuz. Gece saat 01:47.
Gerginliğin adresi Eyüp Sultan. Afiş gerilimi var. Bir grup panolardaki Murat Kurum afişlerini alıp çöpe attı. Bir başka grup da onlara tepki gösterdi.
Şimdi bu alttaki Murat Kurum'un görseli büyük olasılıkla. Çünkü maviydi bu. Sanırım üzerine çakılmış bunun. Çünkü daha fazla açamıyorum.
Afişleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıtaların söktüğünü iddia eden grup kayda girdi. Yaşananları görüntüledi.
Evet. Bıçaklandı. Bıçak izi. Evet, indirdikleri, söktüler buradaki billboardu.
Cep telefonu görüntülerini izleyen Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum açıklama yaptı.
Biz demokratik bir yarış olsun istiyoruz. İstanbul'a ilişkin projeler, İstanbul'a ilişkin hedefler, hayaller yarışsın istiyoruz. Şimdi bizim parasını verdiğimiz, bedelini ödediğimiz billboardlarımızı siz hangi adalete, hangi hukuka göre söküyorsunuz? Büyükşehir Belediyesi zabıtalarınızı gönderip bizim billboardumuzu hangi anlayışla indiriyorsunuz?
Ve 31 Mart yerel seçimlerini işaret etti. Hesabı sorulacak dedi.
Siz ne yaparsanız yapın. Biz 31 Mart akşamı bunların hesabını sizden birer birer soracağız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınan bilgiye göre ise vatandaşların yürüyüşünü engelleyecek şekilde afişler asıldığı şikayeti üzerine ekiplerin olay yerine gittiği ve saldırıya uğradıkları belirtildi.
Ayakları dahil hepsi. Parçalar Kemerburgaz şeridinin içinde. Buradaki billboardu gelip makinalarla ayaklarından sökmeye çalıştılar.